Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere tarihin kara bir lekesi olarak kabul edilen ve dünya tarihini derinden etkileyen bir olayı anlatacağım. Video konumuz 6 Ağustos 1945'te gerçekleşen Hiroşima olayı. Bu olay, insanlığın karşılaştığı en yıkıcı anlardan biridir ve nükleer silahların kullanımının getirdiği etik ve insani sorunları gün yüzüne çıkarmıştır. Gelirken lütfen bu tarihi olayı ciddi bir şekilde değerlendirmeye hazır olun. Hiroşima, Japonya'nın Honshu adasında yer alan bir şehir ve 6 Ağustos 1945'te gerçekleşen tarihi bir olayın merkezi haline gelmiştir. İkinci Dünya Savaşı'nın sonlarına yaklaşılırken, ABD tarafından gerçekleştirilen Manhattan Projesi kapsamında geliştirilen nükleer silahın ilk kez kullanıldığı yerdir. Olayın kökeni 1930'ların sonlarına dayanmaktadır. Adolf Hitler'in Nazileri tarafından işgal edilen Avrupa ve Pasifik cephesinde Japonya'nın ilerlemesiyle birlikte ABD hükümeti savaşın sonlandırılması için yeni ve etkili bir silahın geliştirilmesine yönelik bir çaba içine girmiştir. Bu çaba 1942 yılında başlayan Manhattan Projesi'nin temelini oluşturmuştur. Manhattan Projesi, bilim insanları, mühendisler ve askeri personel tarafından yönetilen gizli bir programdı. Proje, nükleer enerjinin kontrol edilerek bir silah olarak kullanılmasını amaçlayan bir araştırma ve geliştirme programıydı. İki ayrı tip nükleer bomba geliştirilmişti. Biri uranyum 235 izotopunu kullanarak çalışan Little Boy. Diğeri ise plütonyum 239 izotopunu kullanarak çalışan Fat Man. Hiroşima olayı Little Boy adlı uranyum bombasının kullanılmasıyla gerçekleşti. 6 Ağustos 1945 sabahı ABD'nin Enola Gay adlı bombardıman uçağı Hiroşima üzerine uçarak Little Boy bombasını bıraktı. Bomba 600 metreye ulaştığında havada infilak etti ve devasa bir patlama ile şehri yerle bir etti. Patlamanın hemen ardından ortaya çıkan ışık, sıcaklık ve radyasyon dalgaları Hiroşima'nın büyük bir bölümünü tahrip etti. Patlama sonucu binlerce insan anında hayatını kaybetti ve birçok bina yıkıldı. Ayrıca radyasyon nedeniyle olaydan sonra birçok kişi radyasyon hastalıkları nedeniyle yaşamını yitirdi. Hiroşima'daki olay, savaşın seyrini değiştiren bir dönemeç olarak kabul edilir. ABD'nin nükleer silah kullanımı Japonya'nın teslim olmasına yol açtı ve savaşı sona erdirdi. Ancak bu olay ahlaki ve insani açıdan büyük tartışmalara da neden oldu. Nükleer silahların masum siviller üzerindeki yıkıcı etkisi, uluslararası arenada nükleer silahların kontrolü ve kullanımı konusundaki anlaşmazlıkları tetikledi.
Hiroşima olayı tarihte benzersiz bir an olarak kaldı ve nükleer silahların etik ve stratejik boyutları hakkında derin düşünce ve tartışmaları da beraberinde getirdi. Hiroşima'daki olayın etkileri sadece fiziksel tahribatla sınırlı kalmadı. Aynı zamanda nükleer silahların kullanımının etik ve insani boyutları konusunda da toplumlar arasında büyük bir bilinç oluşturdu. Olayın ardından uluslararası topluluk, nükleer silahların kontrolü ve yayılmasının önlenmesi amacıyla çeşitli anlaşmalara yönelik çabaları artırdı. Hiroşima ve Nagasaki'ye atılan nükleer bombaların ardından 1945 yılında Birleşmiş Milletler BM kuruldu. BM'nin ana hedeflerinden biri, uluslararası barışı ve güvenliği sağlamak, savaşın neden olduğu acıları önlemek ve silahlanmanın kontrol altına alınmasını sağlamaktı. Ancak Soğuk Savaş döneminde ABD ve Sovyetler Birliği arasındaki rekabet nedeniyle nükleer silahların sayısı ve yayılması konusunda yeni sorunlar ortaya çıktı. 1968'de Nükleer Olmayan Alanlar Anlaşması, yani kısacası NPT imzalandı. Bu anlaşma, nükleer silah sahibi olan ülkelerin diğer ülkelerle paylaşma taahhüdünde bulunmalarını ve diğer ülkelerin nükleer silah geliştirmemesini öngörmekteydi. Ancak NPT'nin uygulanması ve denetlenmesi konusundaki zorluklar, nükleer silahların yayılmasını önlemek adına devam eden bir mücadeleyi beraberinde getirdi. 1980'lerin sonlarına doğru ABD ve Sovyetler Birliği arasındaki gerginlikler azaldıkça nükleer silahların kontrolü ve azaltılması konusundaki müzakereler hız kazandı. Stratejik Silahların Azaltılması Anlaşması gibi anlaşmalar, taraflar arasında stratejik nükleer silahların azaltılması ve sınırlanması amacıyla imzalandı. Ancak günümüzde hala ciddi nükleer silah tehditleri bulunmaktadır. Bazı ülkeler nükleer silah programlarını sürdürürken, diğerleri de nükleer silahların kontrolüne yönelik çabaları desteklememekte veya sınırlamaktadır. Nükleer silahların kullanılması durumunda küresel etkilerin yanı sıra bölgesel çatışmalara da yol açabilecek bir potansiyel taşımaktadır. Hiroşima olayı, tarih boyunca insanoğlunun yüzleştiği en yıkıcı olaylardan biri olarak hatırlanır. Bu trajedi sadece tarihsel bir anı değil, aynı zamanda gelecekteki nesillere nükleer silahların potansiyel tehlikeleri konusunda bir uyarı olarak da kalır. Uluslararası toplumun barış ve güvenlik için nükleer silahların kontrolü ve azaltılması konusunda birlikte çalışmaya devam etmesi, benzer trajedilerin yaşanmasını önlemek adına kritik bir öneme sahiptir. Bu önemli tarihi olayı inceledik ve birçok düşündürücü noktayı ele aldık.
Hiroşima olayı, sadece geçmişte yaşanan bir trajedi değil, aynı zamanda günümüzdeki nükleer silah tehditleriyle ilgili bir uyarıdır. Lütfen bu konuda farkındalık yaratmamıza yardımcı olmak için videomuzu paylaşın ve bu önemli konuda daha fazla bilgi edinmek için araştırma yapmaya teşvik edin. Her zaman olduğu gibi destekleriniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.